Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bwors Stars oynayacağız. Yanımda hiç kimse yok. Burada da zamanda video gelmiyor. Şimdi yarın bir haftada bir atıyorum. Derste olduğum için birkaç video atamadım. Sen de yarın da işte istek atıyorsun. Ben direkt oyuna gidiyorum. Sonra istek atmaya doymayacaklar. <coughs> Arkadaşlar uzun zaman sonra gene video çektim. Burada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim. Ana iki kişi girmiş. Çünkü video dışında arkadaşlar arkadaşımla oynadım Egemen'le. Brawl Stars'ta iki kişiye hesaplaşma girmiştik. Beraber oynadık. Ya, o yüzden şimdi ya barbar kral bu ne yapacaksın ya? O bak bu bize targetleyecek. Ben sana diyeyim. Arkadaşlar pardon ben size diyeyim. Ben direkt yanımda biri var zannediyorum. Aslında benim siz varsınız. Ayağında vanda vanda vanda. Ayağında vanda vanda vanda. Ayağında vanda vanda. Oğlum şu çalıda biri var. O çalıda biri var, oraya gitmeyeceğim ben. Lan. Allah kahretsin. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye yine durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Oh, ben video yani yemek yiyorum ya. Arkadaşlar böyle bitireceğim çünkü çok uzun yapamıyorum videoyu. Bu arada arkadaşlar birinin kanalına gideceğim ben. Arkadaşım Berkay'ın kanalına gideceğim. Belki zengin çıkacağız beraber. Onların kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklayacaklar zaten kanalların adını orada. Daha tam karar vermediler kanallarını. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan yakında umarım canlı yayın çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.